Darul Harp'la Darul İslam, İslam'ın meselesi olduğu için Muhteka'dan ilk üçüncü cilt benim en çok okuduğum kitap. Aynı Risale-i Nur gibi çize çize okuyorum. Okumuşum yani zamanda. Yani not ala ala. Tamam mı? Göstermek için yapıyorum. Yani bilesiniz, bilerek şey yapıyorum. Burada Darul Harp'la Darul İslam'ı şer'i kitaptan ben size bir tanır, tarif'i yapayım. Ondan sonra Risale'deki okuyacağız. Faminu billahi ve rasulihin nebil ümmillezi yu'minune billahi. Allah Allah ilahir. Çok acayip o ayette. Ben ipi de koydum. Ee, özü vereceğim ben size. Bil ki Darul Harb e, Darul Harb şeriatla Dar-ı İslam olur. O da Darul Harb olan memlekette İslam hükmünün açıkça icra edilmesidir. Üstad Hazretleri Türkiye bir kere onu söyleyeyim. Darul Harb demiyor. Darul İslam diyor. Bu memleket İslamiye. Bu İslam memleketleri. Mesnevi'de hakeza ey muharrir ağzını kapa, burası Yahudi memleketi değil, İslam memleketidir. Teslim etmiyor. Ben tabi burada İslam şeyini yapayım. İmam-ı Muhammed radıyallahu anh ziyadatı dedi ki İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre Darul İslam, İmam Azam'a göre bir Darul İslam üç şartla Darul Harp olur. O üç şartlar şunlardır İmam Azam'a göre. İmameyn bizim imam, İmam-ı Muhammed Eşşeybani, İmam-ı Ebu Yusuf, İmam-ı Azam, üç imam. E bu Darul Harp meselesinde İmam Azam üç şart koşuyor. İmam-ı Muhammed Eşşeybani ile İmam-ı Ebu Yusuf bir tane şart olsa Darul Harp olur diyor. İmam Azam'a göre birincisi aleni ve aşikar şekilde kafirlerin hükümleri icra edilip İslam hükmünün icra edilmemesidir. İmam Azam'a göre Darul Harp olabilmesi için bir tanesi bu. Nedir o? Kafirlerin hükümleri alenen icra edilip İslam hükmünün icra edilmemesidir.
İkincisi Daru Harbe, Darul Harbe. İkincisi Daru Harbe bitişik olan araya İslam beldelerinden bir belde girip arayı bölmemesi gerekiyor. Yani her tarafı Darul Harb senin memleketin sarması lazım. Her taraf gavur olması lazım. Türkiye'nin böyle değil. Ee, İran var, değil mi? İran var, Suriye var. He?
Irak yok mu? Irak hocam sınır.
Ha, Irak'ta var değil mi senin? Evet, Irak var. Demek ki iki olmadı. Birincisi var. Üç, o beldede hiçbir mümin kalmaması, hep kafir olması ve kafirlerin istilasından evvel Müslümanların varlığı ve hakimiyetleri zamanında kalan zimmilerin emin halde kalmamaları şarttır. İmam-ı Ebu Yusuf ve İmam-ı Muhammed'e göre Darul İslam ancak bir şartla Darul Harp olur. O da küfür hükümlerinin alenen icra edilmesidir. Ben size topluyorum. İmam-ı Azam'a göre Türkiye Darul Harp değildir. İmam-ı Ebu Yusuf, İmam-ı e, Ebu Yusuf'a göre İslam hükmünün, hükümlerinin icra edilmediği memleket Darul Harp'tır diyor. Asrın İmamı Bediüzzaman Hazretleri de Darul İslam'dır diyerek İmam-ı Azam'ın reyini esas alıyor. Tamam. Şimdi mektubatta okuyorum. Ne alakası var bu mevzumuzla? Yani bu, çünkü konumuz şeride olması lazım. Üç sualin cevabı olarak yedi işarettir. Birinci sual dört işarettir. Birinci işaret, şair İslami tayire teşebbüs edenlerin senetleri ve hüccetleri yine her fena şeyde, şeylerde olduğu gibi ecnebileri körü körüne taklitçilik yüzünden geliyor. Bir de söyleyeyim. Şair İslami. Şair İslami nedir?
İslam sembolleri.
İslami tanıtan, görüldüğü zaman İslam'ı hatırlatan, yani başka ihtimal bırakmayan, mesela cübbedir, sarıktır, sakal o kadar değildir. Çünkü Charles Darwin benim dedemde olmayan sakalı vardı. Yani şairdendir ama bunun gibi değil yani bu asırda. Bu, bu şeyime de şaşıracaklar. Çünkü şair görüldüğü zaman başka bir şey ihtimal bırakmayan, yalnız İslam'ı tanımlatan. Sakal da şairdendir ama direkt İslam'ı değil. Hatta sorarız. Rahmani mi?
Rahmani midir diyoruz. Yani sakal bıraktın da yani sakal mı yoksa kıl mı? Her sakalı sakalı zannetme. Çünkü her sakalı deden olmadığı gibi var ya. Ee, sakal çok kuvvetli şairdendir. Fakat bu asırda mesela Peygamber Hazreti Selam zamanında da vardı. O zaman Ebu Cehil hep kes sakallıydı. İşte onlardan farklı bıyıklarınızı kısaltın, sakalınızı uzaltın. Bıyıkları kesmek tahrimen mekruhtur. Harama yakındır. Ee, fakat mesela bir çarşafı, bir başörtüyü, bir sarığı bir başka millet takmaz. Yani onu görünce direkt İslam. Ama şunu demek istiyorum. Belki bunu yan, yanlış yorum yapacaklar ama yanlış yorumu kasten yapanı hakkımı helal etmiyorum. Ee, benim konuştuğum nettir. Sakalı görünce direkt İslam hatıra gelmiyor. Onu demek istedim.
Papazlar da hep sakallı abi.
He?
Papazlar da hep sakallı.
Papazlar sakal, Yahudi hahamları sakallı. Mesela e, filozoflar sakallı. Mesela Karl Marx sakallıdır. Acayip sakallıdır böyle.
Tolstoy.
Tolstoy sakallıdır. Tamam. Hemen sakal yani şaşırtmasın diye söylüyorum ama karısı çarşaflı değildir. Sarık yoktur. Tamam mı? Yani bunun gibi değil. Hemen İslam'ı hatırlatmıyor için söyledim. Ee, işte şair-i İslami taire teşebbüs edenlerin senetleri ve hüccetleri yine de yine her fena şeylerde olduğu gibi ecnebileri körü körüne taklit edenlerde oluyor. Yani kafayı sokmuş. Yani ne yaptığının farkında değil, ne dediğinin farkında değil. Yani sırf bilgi aktarımı zannediyor. Şair sırf bilgi aktarmaz. Unutma, buna tevarüs denilir. Tevarüs. E, tevarüs, öteden, maziden gelen örf, anane, bu çok önemli. Örf, anane, ananeye yüklenmiş olan İslami ruh, İslami şuur, İslami his, İslami duyguları ihtizaza getiren o hisler kah e, sembol içine yüklenmiş, kah bir tabir ve bir davranışa yüklenmiş, kah bir yazıya yüklenmiş. Mesela Allahu Ekber, Allahu Ekber, Tanrı uludur, Tanrı uludur. Şey, Allahu Ekber, Allah büyüktür, Allah büyüktür. Şey, en büyüktür. Allah kebir demedik, ekber. Allah en büyüktür, Allah en büyüktür.
Yoktur ondan başka tapınacak. Mesela beceremiyorum da kusura bakmayın. Tamam. Oldu mu? Olmadı. Bunu ezan için ustad diyor ki ezan alem ve unvan olmuş. Bu e, tabirler, yazı ve tabir ve simgeler e, şeyde üç yüz üç yüz kaçtaydı? Mektubatta anlatıyordum. üç yüz kırk mıydı? Cansız libas değil. Yani içine, manasına ve ruhuna bir libas olmuş. Örneğin cilttir diyor. Mesela şu deri de bir cilttir, bu da bir cilttir. Ama bu cansızdır, değiştirilebilir, tağyir olabilir, tebdil olabilir. Çünkü bu gömlek beni tanımlamaz, taşımaz. Deri ise benim kimliğimdir, kişiliğimdir ve benim duygularımı, hislerimi de taşır. İşte diyor, İslami örf ve ananeler, şairler, ezanlar ve İslami yazılar cilt gibidir diyor ustad. üç yüz kırk mı o cümleyi de okuyayım da yanlış olmasın. Evet, üç yüz kırkta diyor ki Elfaz-ı Kur'aniye ve tesbihat-ı nebeviyenin lafızları camit libas değil, cesedin hayattar cildi gibidir. Belki mururu zamanla cilt olmuştur. Libas değiştirilir fakat cilt değilse vücuda zarardır. Belki namazda ve ezandaki gibi elfaz-ı mübarekeler manayı örfülerine alem ve nam olmuşlar. Yani içiyle beraber bütünleşmişler. Mesela ezanlar, yazılar, şairler böyledir. Ne acayip diyor bak. Belki namazda ve ezandaki gibi, yani bunun gibi elfaz-ı mübarekeler, mübarek tabirler, manayı örfülerine alem ve nam olmuşlar. Alem ve isim ise değiştirilmez. Ben, ben kendi nefsimde tecrübe ettiğim bir haleti e, çok defa tetkik ettim. Gördüm ki o halet hakikattır diye devam ediyor. Mesela ben diyor e, Kur'an'ın diyor çok okudum, bazı latifelerim var ki işte bıktım falan diyor. Burada uzun. Fakat bir latife var ki us- usanmıyor. İşte ezan vesaire ve namazın, hatta e, mezar taşlarının İmam-ı Şafii'ye göre, onu okumadım Şafii'ye göre Darul Harp'tan. Mezar taşları bile varsa o memlekette, daha önce İslam memleketiydi ve mezarlıkları duruyor ve mezar taşları da varsa o memleket asla Darul Harb olamaz. Yazılar da böyledir. Yazılar ne demiş? Yazılar e, içlerine alem ve nam olmuş. Yani içleriyle bütünleşmiş kelimeler. E bak bir daha söylüyorum. Üç tane. Kelimeler, lafızlar, Hareketler, simgeler. Sembollerdir yani mesela, tamam mı? Şey, mesela ezandır. Ta, ulvi tabirlerdir. Ee, bun, bunun içerisinde bu simge ve sembol, sembollerin içerisine e, ruhu konmuş ecdat. Ona ait böyle örnek veriyorum ya, devamlı bir de vereyim. Mesela Cumhuriyet döneminde yapılan camiler var. Bir de Osmanlı'nın yaptığı camiler var. Ee, ecdat ruhunu sirayet ettirebilmiş. Haletini sirayet ettirebilmiş. Halet demek ruhtaki latifelerin bu manadaki izahını yapıyorum. Ee, üç dört ders var bunu merak eden. Ee, ruhtaki latifelerin çıkışı senin hususi dünyandır. Sirayet ise karşıya yüklemendir. Ecdat Osmanlı camilerindeki taşlarına ruhunu yükseltebilmiş, yani yük, yükleyebilmiş. Onun için Osmanlı kokar. Şimdi bu da taştır, bu da taştır diye Osmanlı taşı yerine Cumhuriyet döneminde aynı taştan taş koy, hemen sırıtır. Çünkü ruhu yok. Taş ya canım, ya taş ya. İsterseniz deneyin. Denemişler de olmamış. Ben Sultanahmet Beyaz şeyi Beyazıt Camisi'ni tamir ederlerken oradaki mühendise sordu. Mühendise. Ya bazı taşları değiştirmek istedim dedi. Ruhum şey yapmadı. Çıkarttım dedi. Koydum. Dışarıdan kaplama. Kırık dahi olsa onu yamatmaya çalıştım diyor. Onu tekrar yerine koydum diyor. Çünkü çok sırıttı dedi. Hiç hoş değil. Ben de öyle fazla dindar bir insan değilim. Ama ben